Merhaba arkadaşlar, yeni ders videomla karşınızdayım. Can Ozan, Ağlama Ben Ağlarım şarkısı sizlerle olacak. Her zaman olduğu gibi önce ders içeriği, ardından şarkının performans bölümü sizlerle. Haydi lafı çok uzatmadan derse başlayalım. Arkadaşlar, bu şarkının davullarında benim de çok sevdiğim bir arkadaşım, kardeşim Canberk Cebecioğlu var. Bizim nesil, bizim yaş grubundan bir davulcu. Galiba ilk defa yaş grubu olarak en yakın incelediğim davulculardan birisi olacak. Yani şarkılardan, kayıtlardan birisi olacak. Yüz yüze tanışmamış olsak da ara sıra Instagram üzerinden kendisiyle bazen sohbet ederiz. Sevdiğim bir kardeşimdir yani, bir daha söylemiş olayım. Can Ozan, Ağlama Ben Ağlarım şarkısı. üç dörtlük bir şarkı. Hızı yüz on sekiz B P M. Ben yüz B P M'de şarkının öncelikli olarak yavaş bölümünü çalacağım. Sonra direkt şarkının performans bölümünü. Zaten iki defa hani orijinal bölümü bir şarkısız bir şarkılı göstermeye gerek yok diye düşünüyorum. Bu sefer öyle bir şey deneyeyim. Video süresinde nasıl bir kısalma olacak? Belki sizin için izlemede daha kolay ve daha anlaşılır olacaktır. Yani şöyle özetlemem gerekirse, önce şarkının yüz B P M'de yavaş halini, sonra orijinal B P M'de de direkt şarkılı halini, yani performans bölümünü koyacağım. Şarkıyı iki bölümde inceledim. Birinci bölümde intro, söz, nakarat olacak. İkinci bölümde de ara melodi, söz ve nakarat ve sonra da şarkının bitişi olacak arkadaşlar. Bu yüz B P M'de göreceğiniz kısım. Ondan sonra direkt şarkının performans bölümünü yine notasyonlu, orijinal çalımla göreceksiniz arkadaşlar. Direkt artık o zaman lafı uzatmadan şarkının çalım bölümüne geçebiliriz. Şimdi intro, söz bir ve nakarat bir yüz B P M'de sizlerle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ara melodi, söz iki, nakarat iki ve şarkının bitişi yüz B P M'de sizlerle. Evet arkadaşlar, şarkının düşük B P M'li hızında notalarını gördünüz. Şimdi direkt şarkının performans bölümüne geçeceğiz. Zaten artık notasyonla beraber çalmaya başladım biliyorsunuz. Yorumlamadan çalmaya başladım. Şimdi bu bölüm direkt notasyonla performans bölümü olarak sizlerle beraber. İsteyenler önce yavaş bölümüyle şarkının çalışıp biraz daha ileri seviyeler, yani çözümleme konusunda daha iyi olduğunu düşünen arkadaşlarım da direkt performans bölümünden part part bakarak çalışabileceklerini düşünüyorum. Ee, siz de görüşlerinizi belirtirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz yorum ve beğeni lütfen atmayı unutmayın. Etrafınızda bu derslerden faydalanabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız olursa da yazmayı unutmayın. Online ders için de yine Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Şimdi performans bölümü sizlerle. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Kaçtım kederimden, aynalarda yüzüme bakmam. Bir sigara sardım, seni düşünmeden yakmam. Ayrıldıkça yollar, yollar. Her gece dualarım, bitmedi rüyalarım, mutlu sonlar. Ağlama ben ağlarım, can bulur mu toprağım gözyaşında. Kim anlar derdimi, biz olduk hem dost hem düşman. Hep kaldı düşlerimde, kabuslarımda benimle yan. Ayrıldıkça yollar, yollar. Her gece dualarım, bitmedi rüyalarım, mutlu sonlar. Ağlama ben ağlarım, can bulur mu toprağım gözyaşında. Ağlama ben ağlarım, sen benim diğer yarım, artık anla.